Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Squid Game şans bloklarını açacağız. Bakalım arkadaşlar işlerin ne gibi eşyalar çıkacak, ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Hala da kanalımıza abone değilseniz abone olup tüm bildirimlerimizi işaretleyip videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok ama çok ama çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. O yüzden bunları yapmayı ihmal etmeyin. O zaman yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şöyle şunu bir açalım. Ne çıkacak? Aha arkadaşlar ne çıktı? Bu şeyden çıktı arkadaşlar. Şöyle şuna böyle basalım. Bir bakalım ne çıkacak bakalım. Ana arkadaşlar şanslı şeyler çıktı. Elmas melmas çıktı. Ne kadar da güzeller. Bir şey ya çıktı. Ben ne kadar da şanslıyım arkadaşlar. İlk şans bloğumdan arkadaşlar elmas çıktı, zümrüt çıktı, lapis çıktı, altın çıktı, altın çıktı arkadaşlar. Ana buralarda da var. Bunları da alalım. Al al bunları Tahdo. Bunları almazsan eğer üzülürler. Arkandan <laughs> ağlarlar. Neyse o zaman sıradaki şans bloğumuz. Ana. Ne? Lan burada ne yapıyorsun sen?
Merhabalar, benim adım Hero Villager. Ben kahraman köylü, size eşyalar satarım.
Ana ne güzel le, iyi eşyalarımı satarsın. Onu arkadaşlar abi güzel şeyler satıyormuş baksanıza. Güzel güzel. Aferin la sana, böyle ol. Ne oldu be arkadaşlar. Bundan bir tane alalım. Belki biri falan çıkar. Senden alışveriş yaptım köylü. Senden ne aldım biliyor musun? Senden bunu aldım ve bunu da seni öldürmeyeceğim. Çünkü sen bana lazımsın, tamam mı?
Teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Siz benim başkanım olun.
Ne başkanı lan? Ne başkanı lan? Ne başkanı? Aman aman başkan başkan istemiyorum. Zaten yani başımın belası 3 tane köylü var. Adı İsmail, Osman, Mahmut. Yani bunlar bana ne diyor? Ana bu ne lan? Arkadaşlar iksir çıktı. Ne çıktı? Altın çıktı arkadaşlar. Altını alamıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak? Ana arkadaşlar Ender Pearl çıktı. Ender gözünü atalım. Şöyle bir an oradayım, bir an buradayım. Her an bir yerde olabilirim köylü, anladın mı? Ben böyle biriyim arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Bakalım bundan ne çıkacak? Hay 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 hay.
Ana nasıl öldün?
Ana şimdi ben sana ölmeyi göstereceğim. Allah Allah. Şimdi sana bir vurdum mu öldün. Neyse. Sinirimizi bozmayalım. Şanssız bir şey çıktı arkadaşlar. Ana. O arkadaşlar gördünüz mü? Elmas chestplate çıktı. Elmas zırhımla çok havalı ve çok çok iyi gözüküyorum. Ve arkadaşlar elmas kılıcımla daha havalı gözüküyorum. Tabii ki de. Çünkü bizler havalıyız arkadaşlar. Bizler çok havalıyız. Neyse o zaman bunu da açalım. Bakalım bundan ne çıkacak? <laughs> Oh ne, orta çıktı. Olta arkadaşlar her zaman iyidir. Bunları şöyle koyalım. Bunlar böyle dursun arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Ono chest. Ono. İçinden odunlar çıktı arkadaşlar. Bunları alalım. Çubukları da alalım. Belki birkaç eşya yaparız falan filan. Onu arkadaşlar ne güzel eşyalar çıkıyor. Bunu açalım. Aa, anne lan daha demin öldüm lan. Allah nasıl ölmüş olabilirim? Çok saçma öldüm. Neyse. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Seni de açalım. Ana bu ne le? Aynı köylü Osman'ın eşyaları gibi şeyler çıktı. Neyse bunu açalım. Ana bunlar ne le? Ana zincir göğüslük. Bunları atalım.
Bu ne? No, kürek çıktı la. Hem de arkadaşlar süper kürek çıktı. Süper kürek. Anlıyor musunuz? Bu süper kürek. Neden bunda süper kürek diyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar süper olduğu için. <laughs> Allah Allah, şaşırdınız değil mi? Şaşırmadınız. Neyse. Ama arkadaşlar bu Squid Game şans bloklarından ne güzel şeyler çıkıyor. Ana tavşan eti çıktı bir sürü, bakın bir sürü tavşan eti çıktı. Hem pişmiş çıktı hem de çiğ çıktı. Bu ne? Ana arkadaşlar ejderha yumurtası çıktı. Ejderha yumurtası, ejderha yumurtası, ejderha yumurtası. Ana boyum küçük oldu baksanıza. <laughs> Neyse, bu ejderha yumurtasını Samuray Jack'e vereceğim. Bu lazım olur, bunu da alalım. Şimdi bunu açalım arkadaşlarım. Ana o yine olta çıktı la. Oğlum bir sürü olta çıkıyor. Şöyle bir sürü balık tutacağım. Her gün balık tutacağım. Her gün her gün balık tutacağım arkadaşlar. Her gün balık tutacağım lan. Her gün balık tutacağım. Her gün ama her gün balık tutacağım. Nasıl fikir? Bence iyi fikir. Neyse devam edelim. Bunu açalım arkadaşlarım. Ana şey çıktı. Oo, demir çıktı arkadaşlar. Demirler alalım, bir de kazma alalım arkadaşlar. Ana arkadaşlar kazmamız oldu. Yaşasın. O altını alabileceğim. O altını alabileceğim. Ana o altını alabileceğim. Köylü bak altını aldım. Görüyor musun? Altını aldım. Görüyor musun?
Görüyorsun, altını aldın. Aa, görüyorum. Altını aldın. Altını aldın.
Aynen öyle. Altını aldım köylü. Şu elmasları da alacağım lan. Bu elmasları da alacağım. Altını aldıysam onları da alırım lan. Ama bir sıkıntı var. Heh, al şöyle altınları da al arkadaşlar. Hop tamamdır. Bakın gördünüz mü, arttıkça artıyor. Şu altını çevirelim arkadaşlar. Oo vallahi vallahi. Böyle zengin olacağız. Zenginliğe doğru yol alıyoruz <laughs> arkadaşlar. Şöyle gidelim gidelim gidelim. O dünya o dünya. Tamamdır. Valla çubukla döverim ben sizi. Çubukla döverim. Şöyle bunu açalım arkadaşlar. Ana. Aa, kitap çıktı arkadaşlar. Kitaplarımızı da alalım. Ekmekler kalsın. Bunu da açalım. Aa, pasta çıktı. Ne oldu lan? Bir şey çıkmadı, tamam. Ana pasta çıktı la. İyi ki doğdun Tahdo. Bugün benim doğum günüm değil ki. Hani bugün niye benim doğum günüm değil? Neyse. Arkadaşlar eğer birinizin doğum günü ise bugün onun doğum günü kutlarım. Eğer kimin doğum günü ise eğer bugün yorumlar kısmına yazsın, o pastayı buna hediye ediyorum. Yani yesin bak, hatta onun içinde yiyorum şöyle. Oh ne güzelmiş. Doğum günün kutlu olsun bugün doğum günü olan kişi, haberiniz olsun. O zaman arkadaşlar şöyle açalım. Ona bir daha yumurta çıktı la. Bunları Samuray Jack'e verin, bir şeyler yapar. Ana arkadaşlar bunları falan alalım. Bunlar çünkü lazım olabilir. Şöyle aldık. Tamam. Bunu da alalım arkadaşlarım. Tamam. Bunu açalım. Buna ok çıktı la. Okla yay çıktı. Arkadaşlar benim okta çok yayda pardon profesyonel olduğumu biliyor muydunuz? Bakın arkadaşlar şu tabelaya vuracağım, izleyin. Ya ben profesyonelim, bakın izleyin. Ana vuramadım lan. Olsun, tekrar deneyelim. Şöyle bakın izleyin. Ana tekrar vuramadım. Dur. Ana bir daha. Yeah! Yok gitmedi. Bu sefer böyle. Hadi yapabilirsin Tahdo. Hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı. Biraz daha. Hadi ubunya. Ah be. Biraz daha yaklaşalım. Ana tamam, biraz daha yaklaşalım arkadaşlar.
Profesyonelliğimi göreceğiniz. Aha vurdum arkadaş. Yok vuramadım. Neyse bir daha vuralım. Aha vurdum arkadaşlar, vurdum, o sayılır bu sefer sayılır. Görüyorsunuz mu, vurdum. Yani bunları saymasak gerisini sayarız. Vurdum. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar da profesyonelim. Hayatınızda bu kadar profesyonel görmemişsinizdir. Benim kadar profesyonel yok arkadaşlar. <laughs> Neyse devam edelim. Az kaldı zaten arkadaşlar şans bloklarımız. Şöyle şunları falan alalım. Bunlar lazım olur. Arkadaşlar lazım olur. Yani öyle demeyin, lazım olur. Ekmeği de aldım. Pastayı da alıyorum arkadaşlar. Hop, şunu da alalım arkadaşlar. Kazmayla kazıyorum. Evet, sandığı kazmayla kazıyorum. Bir sıkıntım var. Yoktur. Kazmayı kazmayla kazıyorum. Ana. Oraya bir sürü koyun çıktı. Bir sürü koyun. Çok tatlı. Çok tatlı koyun. Ana ben koyun öldürdüm. Neyse. Koyun eti. Koyun eti. Ona arkadaşlar kılıcımız tek atıyor. Görüyor musunuz? Ana bunlar rainbow. Al. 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 Gel buraya. Al. Gel buraya. Et. Et lazım. Et. Et. Bu devirde et bulmak ne kadar zor biliyor musun? Ana seni bağışlıyorum. Çünkü sen Mr. Rainbow'sun. Tamam mı mor koyun? Seni bağışlıyorum.
Mama.
Teşekkür ettiğin için teşekkür. Ana neyse devam edelim arkadaşlar. Aa, hayır hayır. Daha demin arkadaşlar seni öldürmeyecektim. Hayır. Bütün koyunları öldürdüğüm için cezamı çekiyorum. Hayır olamaz. Hayır ama ceza çekmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü bütün koyunları öldürdük. O tatlı koyunların hepsini öldürdüm. <laughs> Ben şimdi ben de öleceğim. <laughs> Evet ölüyorum. Evet ölüyorum. Ya da ölmeyeceğim. Evet lan ben ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. İzle. İzle. Arkadaşlar daha demin taktik yaparak kurtulurum diye düşündüm. Kurtulamadım la. <laughs> Kurtulamadım arkadaşlar. Taktik yapayım dedim, yapamadım. <laughs> Neyse ama neyse. O zaman arkadaşlar sıradaki şeyimizi açalım. Ana, daha bitmedi deme. Ya da koyunları öldürdüğümüz için pişman mıyım? Hayır değilim. Şunlar siz yüzünden öldüm daha demin. Seni bağışlamayacaktım. Sen çünkü beni lanetledin koyun. Gel buraya. Ya. Hadi bakalım ne oldu? Ha, ne oldu? Beni lanetlemeyeceğiniz. Ben sinirlenirim. Ana yine lanetlendik. Hayır, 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 hayır. Bir yerden kapat, hayır, öleceğim, öleceğim. Ya yine öldük la. Yine öldük la. Yine öldük la. O bin ya. Ender Pearl, ışınla beni bebeğim. O bin ya. Tamamdır. Geldim lan. Geldim, bir sıkıntım mı? Ana dur. Diyor ki biri şanslı biri şanssız. Seç bakalım diyor. Ben bunu seçeceğim. Ana şanslı. Bu şanssız mı? Ana evet şanssız. Hayır. Ana kapadım kapadım kapadım. Hayır hayır. Lan kapadım ama nasıl öldüm? Vallahi saçmalık. Harbi saçmalık. Şöyle Ender Pearl. Şunla beni bebeğim. Hop tamam ışınla diye. Helal olsun Ender Pearl. Valla valla Ender Pearl çok iyi arkadaşlar. Ender Pearl'ü seviyorum. Ana cadı gel lan buraya. Sen de mi kapışacağım? Beni ya. Pam. Pam bekle bekle cadı. Bekle bekle. Süper ışınlanma taktiği. Çok iyi taktik yaptım daha demin. Ana süper ışınlanma taktiği. Aa, la ışınlanma taktiğimiz işe yaramadı. Neyse arkadaşlar bu sefer yarayacak. Bu iksiri içtim mi güçleneceğim. Köylü ben gidiyorum. Kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam, hoşça kalın.
Hoşça kal. Arkadaşlar süper mega şeye dönüştüm. Bekle lan geliyorum. Ona ne oluyor bana? Kafam dönüyor. Ona ne Ana, ne oluyor la kafam? Ola arkadaşlar bu garip bir iksir. Şöyle ubin ya. Geldim buraya. Şöyle geldim. Aa, gel buraya, sana vs atacağım. Al bakalım. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Gel buraya gel. Sen beni yenebileceğini mi sandın? Bizler Tahdo ailesiyiz arkadaşlar. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Valla oha, hareketi gördünüz mü? Çok iyi hareket yaptım. Neyse. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Squid Game şans bloklarını açtık. Böyle daha fazla videolar için kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açıp videomuzu beğenin dostlarım. Haberiniz olsun. Şimdi intro gelecek. O intronun sağda ve solunda iki video çıkacak. Ortasında kanala abone olabileceksiniz. Bunları yapmayı ihmal etmeyin. Bakın o son videoyu da izleyin ha. Son iki video. O ekrandaki son iki videoyu izleyin. Çok güzel videolar arkadaşlar onlar. Çok güzel. O zaman Tahdo kaçar. Nasıl kaçacağım izleyin. Bakın. Dur olmadı. Böyle. O
Bitch, I wanna party like Chris Farley.